Merhabalar efendim. Selamların en güzeli üzerinize olsun. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde güzel bir ikram tarifimiz var. Külah böreğinin yapımını öğreneceğiz ama isterseniz gerekli malzemeye bir göz atalım. 3 adet yufka, 250 gram orta yağlı kıyma, 2 adet kuru soğan, 1 çay kaşığı karabiber, yeteri kadar tuz, 1 çorba kaşığı tereyağı. Ara kat için 1 çay bardağı su, 2 çorba kaşığı tereyağı. Üzeri için 1 adet yumurta. Evet efendim, külah böreği için gerekli malzemeleri artık biliyoruz. Neden duruyoruz? Hemen soğanlarımızı ince doğrayarak işlemlerimize başlayalım. Evet, şimdi artık kavurmak üzere gidelim. Evet, tavayı ateşe yerleştirdik. Şimdi önce kıymamızı kavuracağız. Birkaç dakika sonra da soğan atacağız. Evet, şimdi tereyağımızı da ilave edelim. Kıyma suyunu bırakmaya başladı. Artık soğanımızı da ekleyelim. Üzerine tuzu ve karabiberi de kattıktan sonra soğan yumuşayana kadar kavuracağız. Böreğimizin içi oldu, artık ateşten alabiliriz. Böreğimizin içini hazırladık ve biraz da soğumasını bekledik. Artık yufkalarımızı şekillendireceğiz. İlk yufkamızı serdik. Tereyağımızı erittik. Şimdi tereyağımıza bir çay bardağı kadar su ilave ettik ve yufkanın üzerine gezdiriyoruz. Yağı güzel yaydık. Şimdi artık üzerine ikinci yufkayı yerleştireceğiz.
Bu katın da üzerine yağlı su gezdiriyorum. Şimdi üçüncü ve son yufkamızı da ilave edelim. Şimdi artık son katımıza da yağlı su gezdirelim. Yayalım. Şimdi artık yufkamızı kesebiliriz. Önce artı şeklinde keseceğiz. Sigara böreği yapımında olduğu gibi üçgen parçalara keseceğiz. 8 parça olacak. Şimdi artık ılıttığımız içten kenarlara bolca koyacağız. Evet, şimdi paylaştırdık. Biraz ortayı da boş bıraktık. Çünkü iki tane börek çıkartacağız. Külah böreği malum. Verev şekilde, yani çapraz şekilde kesiyoruz. Ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye bırakıyoruz. Son külahımızı da yaptık. Şimdi bir tane yumurta kullanıyoruz. Güzelce çırpalım. Bol miktarda üzerine yumurta sürmemiz gerekiyor. Güzelce karıştırdık. Şimdi bol miktarda böreklerimizin üzerine süreceğiz. Özellikle şu kenarlara, içinin çıkmaması için. Evet, artık 185 derece fırına verebiliriz. Böreğimiz fırından çıktı. 185 derece önceden ısıttığımız fırında 25 dakika pişirdik. İstediğimiz kıvam bu. Artık servis zamanı. Oldukça sıcak şu an. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde külah böreğinin tarifini paylaştık. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.